Herkese merhaba arkadaşlar. C plus plus'ta while döngüsünü anlatıyorum. Burada sintaksını yazdım. İfademiz var. Bu ifade doğru olduğu müddetçe kod bloğunu çalıştırır. While döngüsünün mantığı bu şekilde. Örnek verelim. Öncelikle ifade için bir değişken tanımlıyorum. Int i olsun. Değeri sıfır olsun. While diyorum. Burada ifade şartım olabilir. Bu şekilde de diyebilirim. Şartım ne olsun? İ küçük beşten olduğu müddetçe bana buradaki işlemleri yapsın. Ne yapsın? Cout'la direkt ekrana i'yi yazdırsın ve bir alt satıra geçsin. Endl şeklinde. Şimdi burayı anlatayım. İ değerim sıfır. Buraya geliyor. sıfır küçük mü beşten? Evet, doğru. İ'yi yazdırıyor ekrana. Ondan sonra tekrar dönüyor. sıfır hala küçük beşten. Bu şekilde sonsuz bir döngüye gidiyor. Burayı düzeltmemiz için kod bloğundan sonra artış miktarını belirtmemiz lazım. Yoksa sonsuz döngüye gidiyor. Burada i'yi her seferinde bir arttır şeklinde artı artı diyorum. Bu sefer başlangıçta sıfırdı. sıfır küçük mü beşten? Evet, küçük. Ekrana i'yi yazdır. Bir alt satıra geç. Ondan sonra i'yi bir arttır. İ kaç oldu? bir oldu. bir küçük mü beşten? Evet. Ekrana i'yi yazdır, arttır. iki küçük mü beşten? Evet. Ekrana i'yi yazdır, arttır. Bu şekilde sıfırdan beşe kadar yazacağım ama beş dahil değil. Çalıştırıyorum. Neyi verdi? Ha, şurayı yorum satırı alacağım. Evet, gördüğümüz gibi sıfırdan dörde kadar. Bu beşi değiştir, eşittir yaparsam beşe kadar alacak. sıfırdan beşe kadar. While döngüsünün mantığı bu şekilde.